General Mobile ülkemizde faaliyet gösteren önemli teknoloji üreticileri arasında yer alıyor. Şirket özellikle uygun fiyat etiketine sahip Android cihazlarıyla ön plana çıkıyor diyebilirim. Ve böylece ilk kez akıllı telefon kullanmayı düşünenleri ya da gündelik kullanımları hedefleyenleri kapsamına alıyor. Bu kapsamda G M yirmi üç modeli de güncel bir model olarak karşımızda. Hemen size ürünün fiyatından bahsetmek istiyorum. Ürün General Mobile sitesi üzerinden beş bin iki yüz T L'ye şu anda alıcı buluyor. doksan hertz tazeleme özelliği sunan ekranı ve beş bin miliamper pili gibi detayları bulunan ürün farklı renk seçenekleri ve çift sim kart desteğine de sahip. Ürünün kutusunu açtığımızda kutu içeriğinde şeffaf koruyucu kılıf ve kablolu kulaklığın da olduğunu görüyoruz. Bu kulaklığın mikrofonu da var, onu da belirtmemde fayda var. Günümüzde artık çoğu üretici telefonlarında üç buçuk milimetre kulaklık girişine yer vermiyor ve kutuda da kulaklık sunmadığını görüyoruz. Bu noktada General Mobile'in sevindirici bir hamleye imza attığını da söylememde fayda var yine. General Mobile G M yirmi üç köşelerden yumuşatılmış hatlara sahip. Genel olarak baktığımızda sade tasarım çizgisinin tercih edildiğini söylemek mümkün. Arka taraftaki kamera kurulumu hafif dışa doğru çıkıntılı konumlandırılmış. Gelelim ağırlık ve kalınlık değerlerine. Cihaz iki yüz dört gram ağırlığında ve sekiz nokta dokuz milimetre kalınlıkta. Ürünü çok hafif veya çok ince olduğunu söylemek güç. Dolayısıyla iki elle kullanımın çoğu kez daha rahat olduğunu söyleyebilirim. Ürün altı nokta elli iki inç değerinde I P S L C D ekranda geliyor. H D Plus çözünürlük değeri olan ekran bir şeyler okurken veya sosyal medyadaki gezinmelerinizde size tatmin edici detaylar sunabiliyor. Dokunuşlarınıza hızlı cevaplar verebilen ekran bir şeyler izlerken ve oynarken de sizi tatmin edecektir diye düşünüyorum. doksan hertz tazeleme değeri görsel faktörlerin en önemli olduğu deneyimlerde devreye giriyor. Tabii ki bu faktör pilin hızlıca tükenmesine de yol açıyor. Bunu da belirtmemde fayda var. doksan hertz kullandığınızda oldukça hızlı bir pil tüketimine sahip olacaksınız. Bu anlamda kullanım önceliklerinizi iyi belirlemenizde fayda var eğer G M yirmi üç alacaksanız. G M yirmi üç gücünü MediaTek'in Helio G otuz yedi chipsetinden alıyor. on iki nanometre mimarisiyle üretilen bu chipset aslında güncel bir çözüm değil. Öte yandan ürünün giriş seviyesine yönelik hazırlandığını da burada belirtmemde yine fayda var. İşlemci çekirdekleri en yüksek değer olarak iki nokta üç gigahertz çalışma değerine çıkabiliyor. Buna ek olarak dört gigabayt bellek ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili depolama birimi sunuluyor cihaz üzerinde. Aslına bakarsanız dört gigabayt bellek bir süre sonra performans sorunlarına da yol açabilir. Fakat daha iyi performans için sanal bellek arttırma imkanının sunulduğunu da cihaz üzerinde söylememde fayda var. dört gigabayt da sanal bellek desteğiyle toplamda sekiz gigabayt bellek değerini görebiliyorsunuz. Tabi burada sanal bellek kullanımı dahili depolama bellek faktörünü de etkiliyor.
Dahili depolama demişken yüz yirmi sekiz gigabayt dahili depolamanın bu sınıf bir telefon için yeterli olduğunu, hatta üst seviye olduğunu da söyleyebiliriz. Yine de micro S D kart ile hafızayı arttırma şansınız da var. General Mobile G M yirmi üç Android on iki işletim sistemi ile geliyor. Kullanımı kolay bir arayüzü var. Bu cihaz gündelik kullanımda yeterli performans sunmak için tasarlanmış. Örneklerle açıklamak gerekirse sosyal medya gezintileri, tanıdıklarınızla çeşitli uygulamalar aracılığıyla mesajlaşma, telefon görüşmeleri, mail kontrolleri, fotoğrafçılık ve mü-, müzik deneyimleri gibi ihtiyaçlarınız için yeterli bir çözüm. Zaten beş bin miliamperlik pil faktörü de sizi kolay kolay yarı yolda bırakmayacak türde. Peki bu tarz bir telefon iyi grafikli oyunlar tarafında ne durumda? Call of Duty son yılların en popüler mobil oyunlar arasında yer alıyor diyebilirim. Bu oyunu düşük grafik ayarlarındayken akıcı bir şekilde deneyimleyebildiğimi de söylememde fayda var. Buna ek olarak deneyimlerimiz sırasında aşırı ısınma faktörüyle de karşılaşmadığımı belirtmeliyim. Eğer hoparlör tarafını merak ediyorsanız tek bir hoparlörü var ve iç mekan kullanımlarında oldukça tatmin edici.
Contact with enemy! Enemy contact! Hunter killer drone on Reloading! Cover me! Targets in sight! Hunter killer drone deployed. Predator missile on standby.
Geldik kamera sistemine. Telefonun arka tarafında yapay zeka destekli üçlü kamera sistemi bulunuyor. Ana kamera elli megapiksel değerinde ve gün ışığında tatmin edici fotoğraflar sunuyor. Portre çekim ve H D R çekim özelliklerinin olduğunu da söylemeliyim. Video tarafında da bin seksen p, otuz F P S ve ağır çekim gibi detaylar var. Ön taraftaki sekiz megapiksel kamerada gün ışığındaki selfie fotoğraflarınız ve görüntülü görüşmeniz için gayet yeterli. Filtre seçenekleri ve bokeh çekimi gibi de detaylar sunuluyor. G M yirmi üçün sağ yan tarafında yer alan güç tuşu aynı zamanda parmak izi okuyucu sensör görevi de görüyor. Güvenliğiniz için kullanmanızı öneriyorum tabii ki. Bu parmak izi okuyucu aynı zamanda iyi performans da sunuyor. Bu özelliğin dışında telefonda Wi-Fi A C ve Bluetooth beş gibi kablosuz bağlantı özellikleri de var. Bulunduğunuz ortamdaki internet ağına cihazı hızlıca bağlayabilir, kablosuz kulaklığınızı da telefonunuzu da saniyeler içinde eşleştirebilirsiniz. İsterseniz şimdi de batarya ve şarj detaylarından söz edelim. Telefonda beş bin miliamper pil olduğunu söylemiştim. Bu pile sahip telefonlar genellikle gündelik kullanımda tek şarj ile iki günü, yoğun kullanımda ise bir günü geride bırakabiliyor. Aynı durum G M yirmi üç tarafında da mevcut. Ürün beraberinde gelen şarj adaptörü ise on beş watt şarj değeri sunuyor.
Son sözlere gelecek olursak General Mobile G M yirmi üç gündelik kullanım için tercih edilebilecek bir ürün. Android işletim sistemine sahip cihaz, güzel bir ekrana ve geniş bir pil kapasitesine sahip. Giriş seviyesinde konumlandırabileceğimiz telefon, videoyu çektiğimiz tarih itibariyle şirketin web sitesinden beş bin iki yüz T L satış fiyatı etiketiyle bulunabiliyor. Tabi siteye gittiğinizde diğer G M modellerine de göz atabilirsiniz. Daha iyi pil değerine ve daha gelişmiş ekrana sahip modellerin de olduğunu göreceksiniz. Üstelik fiyatlar arasında ciddi uçurumlar da yok. Nihayetinde son karar bütçeniz ve ihtiyaçlarınız doğrultusunda size kalıyor.